İclal. Yavrum. Ah. Ah. Yavrum. Yavrum İclal yavrum. Yavrum. İclal. <laughs> Ah yavrum. Yavrum. <laughs> Ah. İclal'im. İclal. Yavrum. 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 Allah'ım karabasan. Allah'ım çok şükür karabasanmış, çok şükür. Karabasan. İzin veremem. Ben bu bebeğin doğmasına izin veremem. İzin veremem.
Doğum yakın galiba.
10 günümüz kaldı oğluma hayırlısıyla.
Allah bir avazda kurtarsın.
Sizin kaç haftalık?
Sen de mi hamilesin? Ama senin karnın hiç şişmemiş.
Benimki daha çok yeni. Ama inşallah anneninki kadar büyüyüp şişecek.
Sen kız mı istersin erkek mi?
Sağlıklı olsun yeter.
Nur Demirağ.
Evet.
Buyurun.
Aslında senin gibi tatlı bir kıza hayır diyemem galiba.
Hoş geldiniz Nur Hanım.
Hoş bulduk.
Bulantılar azaldı mı?
Azalmadı vallahi. Canımı okuyor mercimek tanem.
Baba bugün de mi gelemiyor yoksa?
Evet. Bugün de gelemiyor.
Buyurun sizi alalım o zaman muayeneye.
Evet evlat. Uçurtma hazır. Ama ben gelmeden uçurmak yok, tamam mı?
Ya baba.
Babası mabası yok. Yarım saat bir işim var merkezde. Gidip geleceğim. Sabret biraz.
Gecikirsen Nur'la uçururum, bana ne?
Nur'u bulursan uçurursun.
Nur nerede ki?
İzin verdim ben Nur'a. Yarım saat önce falan alışverişe gitti. Sen baban gelene kadar bahçede oyna. Baban gelsin üçümüz beraber uçururuz uçurtmayı, tamam?
Hadi. Yarım saat işim var, sabret biraz. Geleceğim hemen. Çok geç kalmam, merak etme.
Cahit geç vakte kadar uyur herhalde. Nazan da sabah bir sinir titreye titreye çıktı gitti evden. Neydi ki o Cahit'in dün geceki hali?
İçmiş işte İclal. Oluyor bazen böyle.
Yani seninle ilgili biraz tuhaf konuştu. Hiç hoşuma gitmedi açıkçası.
Abi kardeşiz biz. Olur bazen böyle. Takmayın siz kafanızı, boş ver.
Tamam. Geç kalmazsın değil mi? Bak uçurtma için seni bekleyeceğiz.
Yok yok, işim kısa, hemen gelirim. Hadi görüşürüz.
Var mı bana vereceğin bir haber?
Vallahi dün bütün gece Fırat Bey'in yanındaydı Nur.
Fırat mı? Fırat bana hiçbir şey söylemedi ya. Tamam, ne konuştular duydun mu?
Her şeyi duyamadım İclal Hanım. Ama gizli bir şey konuşuyorlardı eminim. Ben gelince hep sustular.
Fırat'la Nur. Ne alaka ya?
Bana güvenmek zorundasın falan gibi bir şeyler söyledi Fırat Bey.
Sen hiç aşk acısı çektin mi?
Çektim.
Ay çok heyecanlı ya, anlasana.
Onu yıllardır görmemiştim. Yıllar sonra buraya döndüğümde yine karşıma çıktı. Aklımdan hiç çıkmamıştı zaten.
Ama Fırat daha yeni döndü ya. Zamanlama tutmuyor ki.
Anlayamadım efendim.
Tamam ya, yok bir şey. Hadi sen git işine bak. Sinan derken Fırat. Fırat mı Nur olabilir mi ya? Olabilir mi yani?
Allah'ım şükürler olsun. O küçücük kalbinin sesini duydum ya. Allah'ım şükürler olsun.
Hamilelikte kullanılması sakıncalıdır. Bu da olur. Bakalım.
Ay anne sana çok önemli. Ay bu ilaçlar ne böyle ya? Eczane mi açıyoruz?
Ay İclal hem kapıyı çalmadan giriyorsun hem de hesap soruyorsun öyle mi?
Ay ne var ya, merak ettim soruyorum. Niye çıkardım o kadar ilacı meydana?
Bakıyorum tarihleri geçmiş, ayırıyorum falan Allah Allah.
Tamam sen şimdi bırak ilaçları. Ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu yine?
Ben galiba Nur'un bebeğinin babasını buldum.
Ay İclal sıkıldım vallahi yine mi bu mevzu?
Fırat.
Ah, ah.
Anne niye gülüyorsun ya?
Gülüyorum çünkü umurumda değil.
Bak dün bizim Canan Nur'la Fırat'ı konuşurken duymuş. Bu Fırat Nur'a işte senin bana güvenmen lazım falan diyormuş. Sonuçta Fırat niye Nur'a bana güvenmen lazım desin? Ay böyle söyleyince de çok saçma oldu ya. Yani sonuçta Fırat yeni geldi. Nur'un bebeği neredeyse bir aylık. Öyle de bir olmadı.
Dur bakalım dur dur dur. Sen Fırat'ın yeni geldiğini nereden biliyorsun?
Nasıl nereden biliyorum işte. 2 haftayı geçmedi çocuk geleli.
Ne malum? Pasaportunu mu gördün? Belki de daha önce geldi. Fırat'ın çapkınlığı malum. Sen pek ilgilenmedin ama bu kızın öyle ajans majans işleri oldu biliyorsun.
Ha biliyorum. İşte sekreterlik için gitti geldi. Ondan sonra da anlaşamadım, ayrıldım dedi. Ne alaka yani?
Ya Fırat reklamcı. Bu kız öyle elini kolunu sallaya sallaya bir ajansa gidebilir mi sence?
O şey işte Elmas ayarladı dedi.
Ya sana bana elmas diyecek tabii. Ne diyecek? Fırat mı diyecek? Yani dese hani dün bir bugün iki bu ne samimiyet demeyecek miyiz biz?
Ay anne. 2 dakikada yazdın yine pembe dizi yazdın ya.
Ay İclal, kimden peydahladığını ben merak etmiyorum. Sen merak ediyorsun.
Anne ama deme şöyle ya.
Bak Fırat, Ahmet, Mehmet beni hiç ilgilendirmiyor tamam mı? Sen de tamam kapa bu konuyu artık. Tamam can borcum var dedim bilmem ne dedin. Sahip çıkmaya çalışıyorsun ama karnı şişince bebeğin babası nasıl olsa ortaya çıkar.
Ama yani şimdi bebek Fırat'tansa Nur karnında sonuçta benim kocamın yeğenini taşıyor.
Gerçekten sıkıldım. Nereden yeğeni oluyor? Kuzeninin çocuğu oluyor. Nereden Yiğit'in yeğeni? Ay çıkar mısın İclal? Gerçekten sıkıldım. Çık, ben bu ilaçları düzenleyeceğim. Çık hadi.
Ne huysuz kadınsın ya. Hiçbir şey konuşulmuyor seninle de.
Ah yavrum, sen merak etme. Ben o bebekten kurtaracağım seni. Kurtaracağım.
Ya hadi baba ya. Nur! Bak uçurtmama.
Ay ne güzel şeymiş bu.
Babam bekle dedi ama sıkıldım. Hadi birlikte uçuralım.
Baba bekle dediyse bekleyeceksin. Bak ben çantamı bırakayım, sonra babanı beklerken başka oyun oynarız, tamam mı?
Ya.
Aa Mert ama mızmızlanma. Hadi 5 dakikaya geliyorum ben.
Bana ne? Ben uçurtma uçuracağım.
Nereden böyle?
Hastaneden kontrolüm vardı.
Bir sorun yoktur umarım.
Bana bebeğimi sormayın Aytül Hanım. Sorarken bile beddua eder gibisiniz. Sinirlerim bozuluyor.
Bu ne demek şimdi böyle? Sonuçta sen benim yeğenimin, evlat gibi bildiğim bir insanın bebeğini taşıyorsun. Beddua etmek de ne demek? O da benim kanım.
Umarım bu söylediklerinizde biraz olsa bile samimisinizdir.
Benim samimiyetimi ölçmek senin haddin değil. Bembeyaz olmuşsun, vitaminlerini alıyor musun sen?
Alıyorum. Merak etmeyin.
Halanlar gelmedi galiba. Canan'a söyleyeyim de ballı bir süt hazırlasın sana. Ben de kahve isteyeyim. Oturup bir konuşalım ha?
Mert beni bekliyor. Sonra konuşuruz.
Sonra konuşacak bir şey kalmayacak Nur.
Nur, gelsene. Nasıl geçti kontrolü?
İyi, çok şükür. Her şey normaldi.
Kalp atışlarını duydun mu?
Duydum.
Ama yazık sana ya. Kendi bebeğinden bahsederken utanç içindesin. Kendine layık gördüğün durum bu mu Nur?
Utanmıyorum lütfen. Hem size daha önce de söyledim. Bebek konusunu sizinle konuşmak istemiyorum ben.
İyi tamam. Gerçi benimle konuşmayacaksan da kimle konuşacaksın onu da bilmiyorum ama.
Mert beni bahçede bekliyor. Şu çantamı bırakayım da onu daha fazla bekletmeyeyim.
Ah, geldin mi Canan?
Buyurun.
Bunu iyice karıştırıyorsun, sonra Nur Hanım'a veriyorsun, tamam?
Tamam Aytül Hanım.
Allah'ım beni affet. Affet ya Rabbim, mecburum bunu yapmaya. Evladım için mecburum.
Anne, ne yapıyorsun? Gelsene.
Ah İclal. Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum vallahi.
Yapsınlar bir kahve çıkalım bahçede içelim. Bak ne güzel hava.
Ay. İnan hiç halim yok.
Ya!
Allah'ım beni affet. Affet.
Nur, sütün hazır.
Aa, yaptırmış mı Aytül Hanım? Hay Allah, canım da hiç istemedi şimdi.
Nur? O ne? Ballı mı?
Vallahi İclal Hanım. Nur'a yapmıştım ama.
Sen onu içme ya, gaz yapar sana. Onu ben içeyim. Sıcak sıcak.
Ben de Mert'in yanına gideceğim. Siz de gelin isterseniz.
Ay yok ya, baksana çok güneş var, hiç çıkmayayım ben şimdi. Zaten Yiğit gelecek, beraber uçurtma uçuracağız.
Mert? Mert? Neredesin? Mert? Hadi ama neredesin? Mert neredesin? Saklambaç mı oynuyoruz? Mert? Hadi ama. Mert! Mert! Neredesin?
Nur! Nur!
Mert! Neredesin?
Yardım et! Nur!
Mert! Mert! Mert!
Nur! Nur yardım et!
Allah'ım ne işin var senin orada?
Nur korkuyorum! Bacağım acıyor.
Mert, bak sakin ol tamam mı? Korkma, ben geliyorum senin yanına.
Düşüyorum.
Korkma korkma. Hadi gel. Mert tut elimi.
Nur düşüyorum.
Mert!
Nur! Nur! İmdat! Yardım edin! Baba! Baba koş koş!
Ne oldu?
Düştük!
Ne demek düştük? Nereden düştün?
Koş!
Nur? Nur! İyi misin? Nur iyi misin? Senin bir şeyin var mı? İyi misin?
Hayır, ben Nur'un üstüne düştüm baba.
Nur'un üstüne mi düştün? Hadi koş içeri. Anneannenin yanına git. Koş söyle Nur'u hastaneye götüreceğim. Nur? Nur. Nur iyi misin? Kendinde misin? Nur. Hadi.
Anneanne! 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 Anneanne!
Ya Rabbil Alem, sen günahlarımı bağışla. Ne oldu Mert?
Nur hasta oldu.
Aşkım. Aşkım sen ne yaptın? Sen ne yaptın aşkım ya? Nur. Nur kendinde misin? Alo. Başhemşireyi bağlayın bana. Ben Yiğit Kozan. Evet. Hemen sedye hazırlayın. Ben oraya geliyorum. Ağaçtan düştü. Çocuk da karnının üstüne düştü.
Tamam beyefendi, sakin olun. Burada bekleyin.
Tamam yardım edin ne olur.
Demek ağaçtan düştü, baban da onu alıp götürdü öyle mi?
Evet, hastaneye gittiler. Nur gözlerini açmıyordu.
Bak şimdi, sen doğru yukarı çık tamam mı? Ben annenin yanına göndereceğim. Baksın bakayım yaran beren var mı? Hadi çık. Bu Yiğit nereden çıktı şimdi? Allah'ın cezası yaptın yine yapacağını değil mi? İclal, İclal Mert'e bir baksana. O aptal kızla beraber ağaçtan düşmüşler. İclal, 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 yavrum, İclal, İclal. Kızım, yavrum, yavrum İclal. Allah'ım ben ne yaptım, ne yaptım, ben ne yaptım? İclal, İclal aç gözlerini yavrum. İclal, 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 İclal. Yavrum, yavrum aç gözlerini İclal, İclal.
Nasıl? Ha? Durumu nasıl? Kendine geldi mi?
Kendine geldi ama
Ama ne?
maalesef bebeği kaybettik.
Bebek? Bebek mi?